Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Efe Furkan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hakkında konuşacağız arkadaşlar. Sizlerin de bildiği üzere arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir güncelleme geldi ve güncellemeden sonra arkadaşlar oyun açılmıyor. Ee, oyunun açılmama sebebinden biraz konuşacağız. Ee, şimdi ben size söyleyeyim. Brawl Stars'ta şimdi arkadaşlar yeni bir güncelleme geldiği için oyunda normal olarak kalabalıklaşacağından dolayı E, açılmaması sebebi olabiliyor. Ama bu videoda sizlerle açmaya çalışacağız Brawl Stars'ı. Şimdi Brawl Stars'a bir girelim. Ee, şu anda gerçekten giremeyen bir sürü kişi var. Biraz seslerini açabiliriz. Bakın sunucuya bağlanıyor diyor ama dolmuyor çubuk. Sonra tekrar giriş yapma, yapmayı deneyin çıkıyor. Ona basıyoruz ama hala yani yine de girmiyor. Şimdi bak, bekleyelim biraz daha. Girmeyecek zaten. Evet, bekliyoruz. Ama gördüğünüz gibi girmiyor. Giriş yapılamadı, lütfen daha sonra tekrar dene. Bu hatadan çok veriyor. Böyle tekrar dene dene basa basa belki belki şanslı, şanslıysanız girebilirsiniz. Çünkü sıvışabilirsiniz aralardan. Çünkü çok fazla giren kişi olduğundan dolayı çok fazla yoğunluk var Brawl Stars'ta. Siz de hemen size de öğretiyorum, hemen şu an söylüyorum. Ee, Brawl Stars'a geliyorsunuz. Buradan uygulama bilgileri. Buradan depolama. Buradan da ön belleği temizleyin. Ön belleği temizledik. Şimdi ana ekrana geliyoruz tekrardan. Brawl Stars'ı buradan kaldırıyoruz. İsterseniz de Brawl Stars'ı silebilirsiniz. Ön belleği ve veriyi silmeniz yeterli olacaktır Brawl Stars'a girmeniz için. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, Brawl Stars'ın girmeme nedenini e, bastırarak söylüyorum. Genel, genel yoğunluktan kaynaklanıyor. Yeni bir güncelleme geldi. E, oyunu şu anda e, güncelleme geldi ve şu anda girmeye çalışıyor herkes. Ondan dolayı arkadaşlar büyük bir yoğunluktan dolayı oyunumuz açılmamakta. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.